Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere İstanbul Hadımköy yolundan Esenyurt'tan sesleniyoruz. CHİ Ayakkabı mağazalarının konuğu olduk. Firma Genel Koordinatörümüz Sayın Gültekin Tunç ile birlikteyiz. Bakalım bize neler aktaracak. Merhabalar efendim.
Merhabalar.
Ee, Gültekin Bey, burada bulunmaktan çok mutluyuz. Çünkü burada tek bir bünyede hem bebe ve çocuğu hem bayanı hem de bayı buluşturarak bizlere tek bir alanda hizmet vermektesiniz. Bunun için teşekkür ediyoruz ve soruyoruz. CHİ diyoruz, bizlerle ne zaman buluştu?
CHİ bin dokuz yüz, pardon iki bin üç yılında e, yine aynı bulunduğumuz merkezde Esenyurt'ta Aslan Eroğlu tarafından kuruldu. CHİ markası geçmişi e, yirmi beş yıla dayanan bir marka. Daha sonra biz kendi bünyemize kattık bu markayı ve ayakkabı sektöründe, perakende mağazacılık sektöründe şu an yüz yirmi noktada kendi mağazalarımızda hizmet sunmaktayız.
Hemen soruyoruz, bu CHİ deyince hemen böyle Çinlileri falan böyle uzak doğuyu aslında yansıtıyor ama asla asla bunlar bir ilgimiz yok. Çok keyifli bir anlamı var. CHİ nedir?
CHİ, e, cazip, hesaplı, ideal kelimelerinden türetilmiş, e, halka uygun fiyatta, uygun kalitede ürün sunmak.
İdeal ürünleri uygun fiyatta, bütçe hesabımıza uygun, cüzdanımıza uygun bir şekilde e, buluşturuyor bizlere CHİ.
Aynen. Aynen öyle.
Gerçekten belirttiğiniz gibi yüzü aşkın mağaza zincirleriyle tüm Türkiye'mizde varsınız. Bu anlamda da teşekkür ediyoruz ki size e, tüm alanlarda uygun alışverişi bizlere sağladığınız için. Peki efendim, buradaki çeşitleri nasıl oluşturuyorsunuz? Bir atölyemiz mi var, alsat projesi mi veya her ikisi birden mi?
E, genelde alsat projesiyle fason ürettiriyoruz.
Hı hı.
Tabii ki kendi bünyemizde çalışan atölyelerimiz var. E, bunlar Türkiye genelinde e, İstanbul, Antep, İzmir gibi e, üretim merkezlerde üretim merkezleri var.
İllerde. Hı hı.
Buradan gelen üretici arkadaşların koleksiyonlarını, modayı takip eden e, firmaların bize sunmuş olduğu koleksiyonlardan seçim yap-, yapıyoruz. Birlikte bir koleksiyon oluşturuyoruz. Tüm halkımıza bunları mağazalarımıza sunuyoruz.
E, buradaki keyifli yan sizlerin dediğiniz gibi biraz evvel direkt olarak fabrikadan daha atölyenin çıkar çıkmaz uygun rakamlarla alıp aynı toptan satışı yapar gibi perakende olarak toptan satış fiyatıyla neredeyse bizlere sunuyor olmanız CHİ'nin bu kadar çığ gibi on yıl içinde büyümesine neden oldu.
Evet.
Kaliteli ürünleri, hakiki güzel ürünleri bizlere uygun fiyatla alma olanağı sundunuz. Peki efendim, burada bebe, e, bayan ve bay olarak yani hizmet vermektesiniz. E, doğru mu?
Tabii ki tüm mağazalarımızda her yaş grubuna e, bay bayan olmak üzere tüm çeşitlerimiz mevcuttur. E, tabii ki mevsimine göre Kışlık ürünler, yazlık ürünler ve baharlık ürünler olmak üzere e, her yaş grubu sıfır ve seksen yaş aralığındaki tüm e, insanlara giydirebiliyoruz ürünlerimizi.
Süpersiniz. Peki efendim bizler e, sizleri tercih ederken nelere dikkat etmeliyiz ki sonrasında başımız ağrımasın diyelim.
E, şimdi tabii ki ayakkabı deyince ayak sağlığı önemli.
Aynen.
O yüzden e, ayakkabıda e, tercih ederken özellikle e, deri gruplarına ve e, kullanılan malzemenin kaliteli olmasına dikkat etmek.
Değil mi? İç ve dış malzeme gerçekten çok önemli.
Tabii ki, tabii ki hiç, kesinlikle dikkat etmek gerekir. E, biz de üretirken zaten bu e, halkımızın sağlığına zarar vermeyecek malzemeleri kullanıyoruz. Yani fiyatlarımızın uygun olması e, ürünlerin kalitesiz e, olduğundan değil, tamamen direkt üretimden halka sunulmasından kaynaklıdır. O yüzden e, mağazalarımıza girdiklerinde çok rahatlıkla, güvenle, sağlıklı bir şekilde ürünlerimizi alabilirler.
Teşekkür ediyoruz. Peki efendim bu anlamda birçok noktada varsınız. yüz yirmi dokuz nokta değil mi efendim?
yüz yirmi nokta.
yüz yirmi.
Evet.
yüz yirmi noktada bizlere hizmet vermektesiniz. Peki bu satış çok keyifli, gerçekten uygun fiyat, kaliteli hizmet güzel ama ya sonrası? Sattıktan sonra sevgili müşterilerinizin ne kadar arkasındasınız?
Biz ürünlerimizin sonuna kadar arkasındayız. E, ayakkabı deyince e, tabii ki sağlığa, yani giysi üzerine insan sağlığına önem veren bir şeydir. E, ürünlerimizin sonuna kadar garanti yönden arkasındayız. Tabii ki ayakkabı sonuçta bir e, kullanım malzemesidir. Kullanıma yönelik de e, sıkıntılar yaşanabilir. Ama biz bu sıkıntıların e, üretimimizden kaynaklı olan noktalarda kesinlikle sonuna kadar arkasındayız. E, ama tabii ki müşterimizin kullanıcıdan kaynaklı hatalarda e, mümkün olduğu kadar kendilerine yardımcı oluyoruz.
Ee, peki efendim burada e, yazın e, kışlıklar, kışında yazlıklar çalışılıyor. Ayakkabı sektörü de tekstil gibi gerçekten böyle ters orantılı olarak gidiyor. Şu an satışlarımız kışlıklar ama şu andan e, yazın hedefleri ve planları yapılmaya başlandı.
Evet.
Modelleri belirlenmeye başlandı. Hazır burada yerindeyken, işin piriyle burada konuşurken hemen biraz bir tüyo almak istiyorum ve soruyorum. Diyorum ki iki bin on üç yazında bizleri neler bekliyor?
Çok renkli babetler, süper e, spor ayakkabılar. Bunlar tabii ki e, koleksiyonlar biliyorsunuz moda Avrupa'dan geliyor Türkiye'ye. Öne çıkmış markaların e, ürünlerini mağazalarımızda bulabilirsiniz. E, mağazalarımızda zaten e, uluslararası markalar da bulunmaktadır. E, Puma gibi, Pierre Cardin gibi e, uluslararası markalar artı ülkemizde ön plana çıkmış ulusal markalar da bünyemizde vardır. E, Modayı bizde takip edebilirsiniz.
Yani e, burada cıvıl cıvıl renklerle yazı karşılayacağız diyorsunuz.
Kesin, kesinlikle.
Gerek bebe olarak gerek bayan ve bay olarak.
Evet.
Burada ayakkabı modellerinizi seçerken e, rahatlığın ön plana tutulduğu ve özellikle kalitenin ön plana tutulduğunu e, ifade ettiniz biraz evvelki konuşmalarınızda. Peki efendim, burada özel tasarımlara da yer veriyor musunuz? Yani ilgili modelleri sizler vererek atölyelerde bunların oluşumlarını mı sağlıyorsunuz?
Ee, şöyle söyleyeyim, bizim tabii ki bünyemizde ayak sağlığına önem verdiğimizi daha önce belirtmiştim. Buna yönelik kendi bünyemizde çalışan, Ar Ge, Ar Ge'de çalışan arkadaşlarımız var. Kendi üretimimiz olan, yani kendi model tasarımımız olan anti-stres dediğimiz bir ayakkabı türümüz var.
Hı hı.
Bunu biz kendimiz geliştirdik ve atölyelere malzemelerini vererek ürettiriyoruz.
Özel bir tasarım bu galiba, değil mi?
Bu kesinlikle evet. Bu ürünler şeker hastalarına yönelik üretilmiş bir üründür. Çok ciddi adetlerde şu an tüketilmektedir vatandaşlarımız tarafından.
Bu ürettiğiniz ürün e, bay bayan olarak e, her iki yelpazede de var mı?
Evet, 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 evet.
Zenne ve merdane olarak sunul, sunuluyor.
Merdane var, evet. Çocuk grubunda değil, sadece e, erkek ve bayan grubunda sunulmaktadır.
Peki e, diğer e, çalıştığınız iller gerek Antep olsun gerek İzmir ve İstanbul olarak da e, sizin burada bir tasarım ekibiniz doğrultusunda modelleri tasarlayıp kendilerine sunarak bunların imalatını gerçekleştirebiliyorsunuz, değil mi?
Evet, tabii ki, tabii ki.
Gene sizin gene özel tasarımlarınız, özel kalitenizle birlikte sevgili halkımızla uygun fiyata buluşuyor özet olarak.
Evet.
Efendim çok çok teşekkür ediyoruz. Uzun yıllar bizlerle olduğunuz için, üç ana grubu tek bir bünyede bizlere sunduğunuz için ve e, güler yüzünüz için hedefler arasında neler var diyoruz.
Hedef e, <clears throat> zaten şu an e, tüm Türkiye genelinde yüz yirmi noktada varız. E, bunu tabii ki e, ilerleyen zamanlarda beş yüz noktaya çıkartmak. Böylece tüm Türkiye'mizin her noktasında e, buluşmak istiyoruz. Daha belki daha ileriki hedeflerimiz ise e, markamızı bir e, uluslararası marka statüsüne getirmek en büyük hedefimiz.
Yani ihracata yönelik çalışmalar başlıyor galiba ufak ufak, öyle mi?
E, e, şöyle söyleyeyim, direkt ihracattan ziyade e, uluslararası platformda mağazalar açmak. Hedefimiz bu.
Ee, İnşallah bu isteğinize, dileğinize en kısa sürede kavuşmanızı diliyoruz. Bu aynı kaliteyle, aynı heyecanla, aynı güler yüzünüzle birlikte sağlıcakla kalın.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Esenyurt Hadımköy yolundan CHİ Ayakkabı mağazasından sizlere aktaracaklarımız bu kadar demiyoruz tabii ki. Bu keyifli anlatımdan sonra artık ayakkabı deyince Çiğ diyoruz. Söz merkez stüdyolarında.